Evet arkadaşlar, şu anda elimizde BetaFPV e, SuperD bir alıcı var. E, çift antenli bu alıcıyı e, uçuş kontrolcümüz e, Speedway F dört yüz beş Wing modeline e, taktık L R S üzerinden ve bunu da e, kumandamıza bind yapma işlemi yapacağız. Arkamızdaki modülümüz de radiomaster. Öncelikle e, yapmamız gereken işlem, e, buna bir kere güç verdikten sonra, alıcıya güç verdikten sonra e, bunun Wi-Fi üzerinden buna bağlanmamız gerekiyor. Wi-Fi üzerinden e, bağlandıktan sonra karşımıza e, bu alıcının sayfası geliyor ve bize e, hangi programı yükleyeceğimize dair bir bilgi veriyor. E, şu güncelleme kısmında. Sonra o vermiş olduğu dosyayı e, buradan güncel dosyayı seçip seçtikten sonra güncelleme işlemini gerçekleştiriyoruz. E, burada tabii şu kısımlarda önemli. E, yazılımın yani yazılımın versiyonu önemli. E, buradaki yazılıma bakarak da e, kumanda üzerinden de e, sisteme girdiğimiz zaman e, şuradaki L R S modülüne bakmamız gerekiyormuş ki e, bizdeki L R S modülümüzde e, aşağı doğru indiğimizde e, baktığımızda üç beş üç. Yani en azından modülümüz daha yeni bir versiyon. E, alıcımız ona göre daha eski bir versiyon. Daha rahat tanıyabilir olduğunu e, tabi bizden daha iyi bilen Hakan abimizden, Sakaryalı bir Hakan abimiz var. Allah razı olsun kendisinden. Ondan öğrendim. E, sonraki işlem üç defa, işte burası özel bir nokta. üç defa alıcıya e, aç kapı yaparak onu bind konumuna hazırlamam gerekiyormuş. Bu özellikle BetaFPV SuperD e, modeli için. üç defa aç kapı yaptıktan sonra, yani alıcıya güç verdikten sonra bunu alıcı konuma e, sokuyorsunuz. Sonra e, kumanda üzerindeki şu bind düğmesine gelip bastıktan sonra alıcıya tekrar güç verdiğinde otomatik tanımlama işlemi gerçekleşiyor.